Evet. <clears throat> Yapmış olduğumuz tamiratlar bu şekilde gerçekleşti. Buralarda kuruyunca güzel olacak inşallah. Bu şekilde. Bunlar pervaz kenarları. Yer granit. Buraya laminat döşeneceği için buraları böyle kırdık, döktük ve bu kenarları tesviye yaptık. Sonra boyasını çektik. Bu şekilde gerçekleşti olay. Böyle iz kuruyunca geçecek. Şu an yaş olduğu için izler böyle var. Bu şekilde. Evimiz bu şekilde. Koridordayız. Burası böyle. Böyle. Hemen giriş burası. Teşekkür ederiz izlediğiniz için.